Merhabalar. Ayvalık Altınova'dayız. Ee, bir adet ikiz villamız var. Bugün size onu anlatacağım. Böyle gelelim hemen. Sağ taraftaki villayı anlatmaktan başlıyorum. Villamızın alanı, tek villamızın alanı iki yüz otuz metrekare arsa alanı var. Villamızın oturum alanı kırk metrekare. Üst katla beraber seksen metrekareye kadar çıkıyor. iki artı bir olarak tasarlanmış, uygulanmış. Giriş kapımız bir adet araç kapısı ve hemen yanında da şöyle göstereyim. Bir adet yaya kapısı olarak uygulandı. Gelelim. Bahçe alanımız burası. Burada çok geniş ve kullanıma uygun bir alan var. Verandanın öne uzaması, üstünün kapanması gibi çeşitli opsiyonlara açık ve potansiyel, yani yaşam alanı için potansiyel bir e, konuma, alana sahip. Şimdi gelelim giriş kapısına bakalım. Dış cephesinden de bahsedeyim. Dış cephesinde jotun boya kullanıldı. Çizgi doku son kalite e, mantolama bulunuyor. Yine panjurlarımız motorlu panjur. Pencerelerimizde Pimapen marka son kalite pencereler. Duvarlarımızın deseniyle kapımızın deseni de bu arada çok uygun. Girişte onu görmüşsünüzdür. Şimdi tekrar belirtmek istedim. Kamerayı çevirirsek oradaki kapıyı da görmüş oluruz. Gelelim içeriye. Alt katımızda bir adet salon ve açık mutfak, bir de küçük tuvalet bulunuyor. Alt katımıza girdik. Zemindeki seramikler son kalite altmışa yüz yirmi e, açık tonlarda düşünüldü. Biraz daha konumun ve lokasyonun mimari tasarım yapısına uygun olarak estetik planlandı. E, bir adet açık ve küçük mutfağımız bulunuyor. Kullanım için çok uygun. E, mutfak tezgahımız, e, dolap kapaklarımız ve klavalarımız hepsi renk ahengi ve uyum içinde dış cepheyle binanın toplam e, renk yükünü göz önüne alarak tasarlanıp uygulandı. Kapaklarımız yine high gloss son kalite dolap kapaklarımız bulunmakta. Ee, anahtarlarımız, prizlerimiz salon içinde de belli noktalarda yeteri kadar e, fazlalıkla kullanıma uygun şekilde uygulandı. Hepsi Vico. E, panjurlarımız aynı şekilde e, yine anahtarlı panjur olarak uygulandı. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burada merdivenlerimizin kenarlarında sensörlü ışıklarımız bulunuyor. Adım attığımız anda ışıklar yanıyor. Üst katımızda iki tane oda, bir tane banyo ve küçük bir balkon. Önde de geniş bir balkon bulunuyor. Banyomuz bu şekilde. beş metrekare bir alana sahip. Odamızın biri burada sekiz nokta yirmi beş metrekare bir alana sahip. Yatak odası olarak geçiyor. Ee, önünde geniş bir balkon.
Önünde geniş bir balkon. Balkonumuzun manzarası göründüğü gibi hiç kapanmayacak şekilde deniz manzarasına sahip turistik tesis alanı olarak geçiyor. Öndeki parsel. Karşımızda hemen Midilli Adası'nı görüyoruz. Doğayla iç içe ve denize yakınlığı da gerçekten müthiş düzeyde bir yapıya sahibiz. Balkonlarımızda apliklerimiz bulunuyor. Gece aydınlatmasında hoş bir görüntü elde edebiliyoruz. Ee, tekrar diğer odamıza bakalım. Burası da Burası da yine sekiz nokta yirmi beş metrekare bir alana sahip. Burada balkonumuz yok. Tamamen e, kullanıma uygun yatağımızın, dolaplarımızın ve televizyonumuzun yerleştireceği şekilde bir alana sahip. Küçük bir balkonumuz var. Merdiven boşluğumuz, merdivenlerimiz ve şu karşıdaki aydınlatmamızla beraber buraya güzel bir tablo konulduğunda da iniş çıkış esnasında e, tabloyla beraber değişik bir hava katabiliyoruz.